Markasi Hastanesi vatandaşlara daha iyi hizmeti sunma politikasıyla hareket etmeye devam ediyor.
Evet sevgili seyirciler, Kahramanmaraş'ın tercih edilen hastanelerinin başında gelen Özel Markasi Hastanesi bünyesine yeni bir doktor daha kazandırdı. Üroloji uzmanı yardımcı doçent doktor Erkan Efe de hasta kabulüne başladı.
Hastane gerçekten çok güzel bir hastane, çok temiz, ekipman olarak yeterli bir hastane. Hastaların konforla tedavi olabilecekleri güzel bir hastane.
Markasi Hastanesi konusunda deneyimli ve uzmanlaşmış hekimlerine bir yenisini daha ekledi. Üroloji uzmanı yardımcı doçent doktor Erkan Efe hasta kabulüne başladı. Son teknoloji cihazlarıyla hastaları sağlığına kavuşturmak için bekleyen yardımcı doçent doktor Erkan Efe, Özel Markasi Hastanesi'nde birçok alanda sahip olduğu tecrübesini sizlere sunuyor.
9 yıldan beri Maraş'tayım. Daha önce 3 yıl yardımcı doçent olarak üniversitede çalıştım. Şu an ayrıldım ve Markasi Hastanesi'nde çalışmaya başladım. Bundan sonra hastalarımıza burada hizmet vereceğiz. Üroloji polikliniğimizde. Üroloji polikliniğimizde her türlü ürolojik hastalıklara bakılmakta. Çocuklarda inmemiş testis, peygamber sünneti dediğimiz hipospadias cerrahisi yapılmakta. Erkeklerde kısırlık tedavisi yapılmakta. Yine erkeklerde prostat hastalıkları ilaçlı ve cerrahi olarak bütün tedavi yöntemleri yapılmakta. Yine üriner sistem tüm taş hastalıklarına açık ya da kapalı tüm girişimler yapılmakta. Özellikle perkütan cerrahi dediğimiz dışarıdan böbreğe girerek taş temizliği dediğimiz perkütan nefrolitotomi ameliyatı başarıyla yapılmaya başlandı. Ve buna ek olarak Maraş'ta çok nadir olarak yapılan ve hatta yapılmayan kanser, ürolojik kanser cerrahisi artık hastanemizde yapılmaya başlandı.